Efendim Katre programıyla Dost TV ekranlarında huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, lütfu, keremi üzerinize ve üzerimize olsun. Bugünkü Katre'ye Şükür Risalesi ile devam ediyoruz. Risale-i Nur'da Mektubat kitabında 28. mektubun 5. Risalesi Şükür Risalesi adıyla yazılmış bir risaledir ve Risale-i Nur'la Kur'an'a hizmet yolunun en önemli esaslarından biri de şükür olarak bildiriliyor. Dolayısıyla bu risale aslında Risale-i Nur dersleri içerisinde önemli bir mevki alıyor bu yönüyle. Mesleğimizin en mühim esası olan şükür diyor Bediüzzaman bir eserinde. Bu mesleğin en mühim esası, bu yolun en mühim esasının şükür olması ayet-i kerimelerden çıkarılmış olan bir derstir. Bu Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin kendi tercihi olmaktan öte aslında Belillâhe fa'bud ve kun mineşşâkirin ayetinden alınma ve emsali ayetlerden alınma bir derstir ve bu düstur o kadar kuvvetlidir ki hayatıyla Bediüzzaman daima şükür içerisinde olmanın dersini vermiştir. Öyle ki insanın nimetlere karşı minnettarlığını bildiren şükürle yetinmeyip, onunla sınırlı kalmayıp, musibetler karşısında bile sabır içinde şükür dersi vermiştir. Ve onun için sürekli tekrar ettiği hakikatlerden biri hem lisanı kal ile ve hem lisanı hal ile, yani hal ve kal diliyle verdiği ders şudur. Elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfrü ve dalal. Her hal için Allah'a hamdolsun, yalnız küfür ve dalalet hali müstesna. Küfür ve dalalet dışında bütün hallerimiz Allah'a şükür için bir vesiledir aslında. Uğradığımız musibetler, başımıza gelen belalar bile bir şükür vesilesi sayılmıştır. Onlara da sabır içinde şükredilir. Sabır suretinde şükredilir. Dolayısıyla bu şükür dersi çok kıymetlidir. Bu dersi biz daha önce okumaya başlamıştık. Bugün kaldığımız yerden mütalaamıza devam edeceğiz. Şükür insanın kulluğunun gerçek özü olarak bildirildiğine göre ayet-i kerimede Zümer suresi 66. ayetinde kulluğu Allah'a tahsis etmek ve yalnız Allah için kulluk yapmak ve şükredenlerden olmak emredildiğine göre o zaman şükredersek gerçek kulluğa ermiş oluyoruz ve şükrümüzü yalnız Allah'a tahsis edersek ibadetimizi Allah'a tahsis etmiş oluyoruz.
Bütün kulluğun şükre bağlanmasından dolayı o zaman şükür bizim için kulluk makamlarının en yükseği sayılabilir. Şükreden bir kul, şakir bir kul aslında en yüksek kulluk derecesine yükselmiş bir kuldur. Razı olan, memnun olan nefis diye mesela nefsül mutmainne veya nefsül radiye diye bildirilen razı olan nefis diye Kur'an'da mesela bu mertebeler zikredilirken bu isimlerle nefsin mertebeleri bildirilir. Hani terakki mertebeleri, tekamül mertebeleri. İşte o mertebelere ermenin bir yolu şükürdür ve aslında o çıkılan makam da şükür makamıdır. Kul öyle bir hale gelir ki hem nimette hem mahrumiyette Allah'a şükretmeyi öğrenir ve sonunda şakirlerden olur. Şimdi Şakir ismi Türkiye'de çok konuluyor mu bilmiyorum. Azaltılan isimlerden olmalı. Şakir eskiden çok konulan isimlerdenmiş. Öyle biliyoruz. Yani eskilerden kalma bir isim gibi zaten zihnimizde uyanıyor. Yeni isimler arasında çok duymuyorsak demek ki şükrümüzün azalmasıyla da ilgili olabilir mi? Yani bu çeşit bir merak duysak acaba fazlalık olarak görür müsünüz? Yani Şakir ismini bir araştırsak böyle acaba Türkiye'de şimdi oranı kaçtır falan diye. Giderek azaldığını keşfedebiliriz belki. Ben korktuğum için bakmadım yani Şakir ismi ne kadar var diye. Şakir şükreden demek ve Kur'an'da şakirlerden ol, şükredenlerden ol emrinin bir karşılığı olarak insanımız o ismi çok koymuştu eskiden demek ki. Daha sık karşılaşırdık. Evet, işte o şakirlerden olmak, şükredenlerden olmak madem kulluğun özüdür, o zaman biz şunu merak ederiz. Acaba ben şükreden bir kul muyum yoksa zıttı olan azgınlardan mıyım? Bunun bir ölçüsü lazım. O ölçüyü burada söylüyor. İşte o kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şükrün mikyası kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Bu makama kul şükürle çıkar. Çıktığı makamda nefsi razı olan mutmain nefis ismini alır. Allah'ın üzerindeki bütün tasarrufatına boyun eğen, razı olan, memnun olan ve Allah hastalık da verse onu kendisi için bir dolaylı nimet bilen insan ona bile şükretmeyi öğrenir.
Hastalar Risalesi ismiyle yazılan 25. lema okunursa bu ders orada çok ayrıntılı olarak var. Buna bağlı ikinci lema okunursa Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın duasının tefsir edildiği o ikinci lema okunursa yine musibetler karşısında insanın sabır içinde şükür dersini alması söz konusu orada da. İşte bu yolla Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın çıktığı yüksek kulluk makamına çıkılabilir veya Hastalar Risalesi'nde öğretildiği şekliyle kul hastalığı için Allah'a şekva etmeden eğer nefsini Allah'a şikayet ederek şifayı ararsa ve ona sabır içinde şükrederse o da bir şükür vesilesidir. Hastalığın kendisine kazandıracağı maddi ve manevi mükafatı düşünerek bir kul hastalığı karşılarsa mesela, musibeti karşılarsa, hastalık benzeri başka musibetler, o zaman yine şükür halini korumuş olur. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? İnsan daima şükürle muvazzaftır. Çünkü ayetin emri açık. Yani bu Şükür Risalesi'nin başında okuduğumuz Zümer Suresinin 66. ayeti Belillâhe fa'bud ve kün mineşşâkirin. Yani kulluğunu yalnız Allah'a tahsis et ve şükredenlerden ol. Ya ama şu durumda şükredenlerden ol, şu durumda yapmayabilirsin demiyor ki. Sarih emri şükredenlerden ol. O zaman bize şunu emrediyor. Elhamdülillahi ala külli hal de. Biz de diyoruz. Elhamdülillah ki bunu öğrendik diyebiliyoruz. Halimiz söylediği gibi, yani dilimiz söylediği gibi inşallah halimiz de söyler. Halimizle de şükredenlerden oluruz. O neyle olur? Memnuniyet ve rıza ile karşılarsak olur. İşte bu şükrün mikyası olan kanaat, iktisat, rıza ve memnuniyet derecesine göre şakirlerden oluruz. Allah'ın emrine uymuş oluruz. Ve o zaman hani Rahman suresinde tekrar edilen, 31 defa tekrar edilen فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetindeki ihtar ve tehditten sakınmış oluruz. Yani o şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayacaksınız diyen o tehditten kendimizi sakınmış oluruz. O aslında bir ihtar ve ikaz. Dolayısıyla o ikazla uyanmış oluruz. O zaman ne yapacağız? Nimete karşı şükür, mahrumiyete karşı sabır içinde şükür, musibete karşı sabır içinde şükür. Yani her halde şükür.
O zaman biz şükürsüzlüğün mizanını da merak ederiz. Acaba ne yaparsam şükürsüzlük etmiş olurum deriz. Yani bu insani merakımızdır. Onu da burada şu cümleyle okuyoruz. Şükürsüzlüğün mizanı, şükürsüzlüğün ölçeği hırstır. Ne kadar hırslıysak o kadar şükürsüzüz. Ne kadar israf ediyorsak o kadar şükürsüzüz. Nimete ne kadar hürmetsizlik ediyorsak o kadar şükürde kusur ediyoruz. Demek ki hırs, israf ve hürmetsizlik şükürsüzlüğün mizanıdır, ölçeğidir. Hırsımız derecesinde şükürsüzüz demek ki, israfımız derecesinde şükürsüzüz. Nimete hürmet etmediğimiz nispette şükürsüzlük ediyoruz. Ve Allah'ın bizim için hazırladığı o zaman akıbete düçar oluruz. Sonunda çok önemli bir kayıt var. Onu özel olarak ayırmak için ayrı tuttum. Şükürsüzlüğün bir ölçeği daha var. Bir insanın şükredip etmediğini anlamak için bu ölçekleri kullanacağız. Bunların sonuncusu şu: haram helal demeyip rastgeleni yemek şükürsüzlüktür. Fesubhanallah. Haram helal demeyip rastgeleni yemek kimin şiarıdır? Kimlerin şiarıdır? Hayvanların. İnsan demek ki haram helal kayıtlarıyla rızka muhatap kılınmıştır. Rızık kendisine o kayıtlarla gönderilmiştir. O kayıtları kaldırarak rızka baktığımızda, baktığımız her durumda şükürsüzlük ediyoruz. Ve o zaman bu kayıtları kaldırdığımız zaman zaten şükürsüzlük etmiş oluyoruz. Zamanımız çok dehşetli. Haram helal demeyip nereden gelirse gelsin, üzümünü ye, bağını sorma denilen surette eğer rızka ve nimetlere bakarsak akıbetimiz helaket olur. Yani bu tam kelimenin tam manasıyla. Hem yediklerimiz bizden hesap sorar ve yediklerimiz bizden davacı olurlar daha doğrusu. Onlar hesabı soracak zata davacı olurlar. Ya Rabbi beni haram helal kayıtlarına bakmadan yedi diye. Çünkü öyle bir gün ki o gün Allah'ın izin verdikleri konuşacak, herkes susacak. Onun izin verdikleri de doğru konuşacak. İşte bunlar da haram helal demeyip rastgele yediklerimiz de aleyhimize şahitlik edecek. Şükürsüzlük ettiğimiz için de ayrıca ceza göreceğiz.
Allah'ın koyduğu sınırlara riayet etmek demek ki aslında şükürdür. Kanaat nedir diye hani en başta bir kanaat kelimesi kullandık. Kanaat, insanın ihtiyacını giderebileceği kadar şeyi elde ettiğinde onunla yetinmesidir. Ona yetinmesi demek ki onun şükrünün bir alametidir. Bu bana yetiyor, bununla ben ihtiyacımı görüyorum diyen iki şeyle ihtiyacını karşılayabilecek durumdaysa, o iki şeyden en kısa, en kolay, en basit, en ucuz olanını tercih ediyorsa, insan o zaman şükredenlerdendir. Eğer onunla yetinmeyip daha çoğuna, daha pahalısına mesela yöneliyorsa, şükrü biraz zedelenmiş demektir. Yani bu zıtlarıyla beraber mukayese ederek bulabileceğimiz ölçeklerdir. Evet, zaten burada ölçekler zıtlarıyla da bildirilmiş oldu. Evet, hırs şükürsüzlük olduğu gibi hem sebebi mahrumiyettir. Hırs, insanın şükrü terk etmesi anlamına geldiği gibi aynı zamanda insanı nimetten mahrum eder. Çünkü ayet-i kerimede en başta zikredilen ayette geçmişti. Le in şekertum le ezidennekum. Yani şükredenler için nimetin artırılacağını vaat eden İbrahim suresi 7. ayet. Şükrederseniz elbette daha çok veririm. Mefhumu muhalifini düşünelim şimdi. Bu anlamın zıttını düşünelim. Sarih anlamın zıttı nedir? İşari anlamı, şükretmezseniz ben de rızkı keserim, daraltırım, azaltırım, nimeti azaltırım. Demek olmuyor mu o zaman? Evet, öyle. Burada zaten o hakikate işaret edildi. Hırs şükürsüzlüktür ve dolayısıyla o da sebebi mahrumiyettir. İnsanı elde etmek istediği şeyden de mahrum bırakır. Sonuç, başka bir sonucu daha var hırsın. Hem vasıtayı zillettir. İnsanı aşağılık bir duruma düşürme sebebidir. Aşağılık bir duruma düşmesine sebep olur. Hırs, zillet sebebidir. Şimdi burada biz merak ettik. Yani nasıl zillete düşüyoruz? Yani şimdi hırs gösterince niye zillete düşelim ki? Diyebiliriz. Hayvanlar aleminden, yani bizim de içinde bulunduğumuz canlılar aleminden iki örnek. Hayvanlar üzerinden iki gözlem. Hatta hayat-ı içtimaiyeye sahip olan mübarek karınca dahi güya hırs vasıtasıyla ayaklar altında kalmış ezilir. Güya sözü karıncayı da kurtarıyor. Karıncanın ayaklar altında gezmesinden kinaye bir teşbih. Karıncaya bir hakaret değil. Fakat karıncanın o üzerinde görülen halden çıkarılan bir ders, Güya hırs vasıtasıyla karıncanın ayakları altında gezdiğini söylüyor. Nasıl olabilir böyle bir şey? Hayvanın şuuru yok ki. Fakat Cenab-ı Hak onunla belki o tabloyu bize ders veriyor. Çünkü kanaat etmeyip senede birkaç tane buğday kafi gelirken karınca ne kadar yiyecek ki? Isırabildiği ne kadar ki zaten? İstifade ettiği çok az. Senede birkaç buğday tanesi kafi gelirken elinden gelse binler taneyi toplar. Karıncanın işine bakar mısınız? Evet, neredeyse bir ambarı çeker götürür yani. Bir senede çalışsa bir depoyu boşaltırlar karıncalar. Onları yuvalarına depolarlar. Niye böyle yapıyorlar? Halbuki kendilerinin yiyeceği senede birkaç buğday tanesi. İşte bunu yaptıkları için güya sanki bu bir kurgu, sanki onun için ayakları altında geziyorlar. Başka bir hayvan var. Güya mübarek arı, sanki mübarek arı. Arı niye mübarek? Çünkü karınca topladığına bir artı değer katmıyor görüldüğü kadarıyla. Fakat çok az istifade ettiği halde çok şey topluyor. Ondan da istifade edilmiyor. Arı niye mübarek? Çünkü mübarek bir Kur'an'a girmiş, surenin ismi olmuş hatta ismi, cins ismi, nev'inin ismi. İkincisi, o mübarekiyeti arının çoklukla çoğalmasına da işaret eder. Kesretlerine işaret eder. Arılar çünkü çok hızlı çoğalıyorlar. Cenab-ı Hak onları o şekilde halk ediyor. Bu da mübarekliğine bir alamet. Fakat bir husus var ki o arının tam mübarek olmasını belki sağlıyor. O da aldığı bir gıdayı, küçük bir nimeti içinde bir istihaleden geçirerek benzeri olmayan bir gıdaya çevirmektir ki Cenab-ı Hak o bal yapma sanatıyla o arıyı mübarek kılmış. Öyle bir şey alıyor ki sonrasında çıkardığında o kıyas edilemez bir mübarek nimete dönüşüyor. Bal gibi. Yani bal olarak çıkıyor. İşte o arı o yüzden aldığına bir şey katarak veriyor hatta. Artırarak veriyor, mübarek oluyor o yüzden de. Bu cihetten de. Peki ne yapıyor bir de? Kanaatinden dolayı başlar üstünde uçar. Arı benim öğrendiğime göre bu hafta sonu yaptığım bir seyahatte bir arıcıyla uzun sohbet ettik. Arılar üzerine güzel sohbetimiz oldu.
Ve arının 42 gün yaşadığını, 21 gününü kovanda, 21'ini dışarıda geçirdiğini, hayatının yarısını kovanda, yarısını dışarıda geçirdiğini ekseriyet itibariyle işçi arıların söyledi. Buna benzer çok meseleleri, böyle merakaver meseleleri konuşuyorduk. O arada bir şey daha öğrendim. Arı baldan, yani kendi sanatı olan baldan çok az yermiş. Fakat o alındıktan sonra da strese girermiş. O stresini önlemek için arıyı şerbetlerlermiş. Yani o arıyı rahatlatıcı, o stresi ortadan kaldırıcı bir takım muameleler yaparlarmış. Bunu ayrıntısını balcılar, arıcılar biliyorlardır. Yani konumuzda o arılar üzerine olsa keşke saatlerce konuşmak mümkün. Arıları günlerce konuşabiliriz hatta. Çünkü Cenab-ı Hak da o arıya dikkat çekiyor. Ve evha rabbuke ilen nahl. Nahl suresinde, arı suresinde bu zaten merakaver hayvandan çok bahsediyor. Fakat biz konumuzda sınırlı tutalım. İşte güya arı bu mübarekiyetinden dolayı, kanaatinden dolayı, çok az yiyip çoğunu bırakmaktan dolayı, başkalarına ikram etmesinden dolayı başlar üstünde uçar. Kanaatinden dolayı. Karınca da hırsından dolayı güya ayaklar altında gezer. Arı kanaat ettiğinden balı insanlara emri ilahi ile ihsan eder, yedirir. Evet, burada hayalimiz tatlandı. Ağzımız değilse bile tatlanmışken kısa bir aralayalım. Arılar üzerine verilen bu misalle katreyi aralamış olalım. İkinci bölümde devam edeceğiz efendim. Şükür Risalesiyle yeniden huzurlarınızda olacağız.